Merhaba sevgili çocuklar, bugün sizlerle 4. sınıflarda bölme işlemi konusuna devam ediyoruz. 8347'yi 6'ya bölüyoruz. 8347 sayısının binler basamağında 8 rakamı var. 8'in içinde 6. Bir defa. Bir kere 6. 6. 8'den 6 çıktı. 2 kaldı. 3'ü aşağıya indirdik. 23'ün içinde 6. 3 defa. 3 kere 6 18. 13'ten 8 çıktı. 5 kaldı. 1'den 1 çıktı. 0 kaldı. Onlar basamağındaki 4'ü aşağı indirdik. 54'ün içinde 6. 9 defa. 9 kere 6. 54. Sayıları alt alta yazmaya dikkat ediyoruz. 4'ten 4 çıktı, 0 kaldı. 5'ten 5 çıktı, 0 kaldı. 8347 sayısının birler basamağındaki 7'yi aşağıya indirdik. 7'nin içinde 6 bir defa. 1 kere 6. 6. 7'den 6 çıktı, 1 kaldı. 4206'yı 6'ya bölüyoruz. 4'ün içinde 6 yok. 42'nin içinde 6 7 defa. 7 kere 6 42. 2'den 2 çıktı, 0 kaldı. 4'ten 4 çıktı, 0 kaldı. 0'ı aşağıya indirdik. 0'ın içinde 6 yok. Buraya bir 0 yazdık. 6'yı aşağı indirdik. 6'nın içinde 6. Bir defa. 1 kere 6. 6. 6'dan 6 çıktı, 0 kaldı. Bölünen sayı 4206, bölen 6, bölüm 701, kalan 0. 5420'yi 5'e bölüyoruz. 5'in içinde 5 bir defa. 1 kere 5, 5. 5'ten 5 çıktı, 0 kaldı. 4'ü aşağı indirdik. 4'ün içinde 5 yok. Buraya bir 0 ekledik. 2'yi aşağı indirdik. 42'nin içinde 5, 8 defa. 8 kere 5, 40. 2'den 0 çıktı, 2 kaldı. 4'ten 4 çıktı, 0 kaldı. 0'ı aşağı indirdik. 20'nin içinde 5, 4 defa. 4 kere 5, 20. 0'dan 0 çıktı, 0 kaldı. 2'den 2 çıktı, 0 kaldı. Yaptığımız işlemin sağlamasını şöyle yapıyoruz. Bölünen sayı, bölen sayı, bölüm. Bölüm ne? Bölen sayıyı çarpalım. 1084 5'i çarptık. 5 kere 4 20, 20'nin 0'ı elde var 2. 5 kere 8 40, 2 daha 42. Elde var 4. 5 kere 0 0, 0 4 daha 4. 5 kere 1 5. 5420. Bölünen sayı 5420. Kısa yoldan bölme işlemi yaparken bölünen sayı ve bölenin 10 ve 10'un katı olduğu bölme işlemlerinde her iki sayıdan da eşit sayıda sıfır atarız. Bölünen sayıdan ve bölen sayıdan eşit sayıda sıfırları sildik. Eşittir 24. 240'ı 10'a böldüğümüz zaman 24. 350'yi 10'a bölüyoruz. Bölünen sayıdan 1 0, bölen sayıdan 1 0 sildik. Eşittir 35. 100'ü 10'a böldük. Bölünen sayıdan 1 0, bölen sayıdan 1 0 sildik. Cevabımız 10. 51.000'i 100'e bölüyoruz. Bölünen sayıdan 2 0 sildik. Bölen sayıdan 2 0 sildik. 510 eşittir 510. 35.000'i 100'e bölüyoruz. 2 0 sildik. 350. 900'ü 100'e bölüyoruz. Bölünen sayıdan 2 0, bölen sayıdan 2 0 sildik. Eşittir 9. 4800'ü 10'a bölüyoruz. Her iki sayıdan da eşit sayıda sıfırı sildik. Birer sıfır silindi. 480. 1020'yi 10'a bölüyoruz. Bölünen sayıdan 1 0, bölen sayıdan 1 0. Cevabımız 102. 2040'ı 10'a böldük. Bölünen sayıdan 1 0, bölen sayıdan 1 0 eşittir 204. 9000'i 300'e bölüyoruz. Her iki sayıdan da eşit sayıda sıfırı sildik. Daha sonra 9'un içinde 3, 3 defa. Buradaki sıfırı ekledik. Cevabımız 30. 77.000'i 70'e bölüyoruz. Bölünen sayıdan 1 0, bölen sayıdan 1 0 sildik. 7'nin içinde 7. Bir defa. 7'nin içinde 7, bir defa. Buradaki 2 sıfırı ekledik. 1100. 800'ü 20'ye bölüyoruz. Bölünen sayıdan 1 0, bölen sayıdan 1 0 sildik. 8'in içinde 2. 4 defa. Buradaki sıfırı ekledik. Cevabımız 40. 5600'ü 80'e bölüyoruz. Bölünen sayıdan 1 0, bölen sayıdan 1 0 sildik. 56'nın içinde 8, 7 defa.
Buradaki sıfırı 7'nin yanına ekledik. Cevap 70. 91.000'i 1000'e bölüyoruz. Bölünen sayıdan 3 0, bölen sayıdan 3 0 sildik. 91'in içinde 1, 91 defa, cevap 91. 3600'ü 60'a böldük. Bölünen sayıdan 1 0, bölen sayıdan 1 0 sildik. 36'nın içinde 6. 6 defa. Buradaki sıfırı 6'nın yanına ekledik. Cevap 60. 4200'ü 70'e bölüyoruz. Bölünen sayıdan 1 0, bölen sayıdan 1 0 sildik. 42'nin içinde 7. 6 defa. Buradaki sıfırı 6'nın yanına ekledik. Cevap 60. 27.000'i 30'a bölüyoruz. Bölünen sayıdan 1 0, bölen sayıdan 1 0 sildik. 27'nin içinde 3, 9 defa. 2 sıfırı yanına ekledik. 900. 2800'ü 40'a bölüyoruz. Bölünen sayıdan 1 0, bölen sayıdan 1 0. 28'in içinde 4, 7 defa. Buradaki sıfırı 7'nin yanına ekledik. Cevap 70. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle bölme işlemi ile ilgili alıştırmalar çözdük. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim. Destek olmak için beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.